Başlayacağım. Ekipman şeyleri falan da yükledim, uygulamaları. Başlayalım. Aynen, çocuk burada. Şöyle kafasına atlar mıyız bu çocuğun? Hop, yedik değil mi? Ananı. Ben böyle şeye. Lan dur. Dur dur. Attım. Öleceğimize göre zaten azıcık canımız var. Altında harcamayalım. İntihar edelim diyorum. Hadi go go. Çocuğu. Hop. Son anda. Son anda şerefsizliğimle. Çocuğu. İlk iş çocuğu eleyelim. Aa, demir kılıç ya. Gel kapışalım. Kim kim güm güm. Allah belanı versin. Gel kanka, ben seni keserim. Şöyle ne dedim ben? Obsidyen mi? Oğlum, ne iş oğlum sen? Tamam abi tamam. Kral sensin, anlaştık. Çocuk obsidyen olmuş. Çocuk obsidyen olmuş. Ben ne yapayım o çocuğa? Allah belanı. Ben şu şanssız hayatımda. Şöyle şunu alalım. Sen gidiyorsun değil mi kanka? Hop. Şu zıplamayı da alalım mı? Bayağı işe yarayacak da. Aa, bu çocuk kesin beni kırmaya gidiyor. Kesinlikle abi. Ne dedim? Ben bu çocukları nasıl bu kadar iyi tanıyorum? Hop, kırmızı kırmaya gelmiş. Çok iyi. Şöyle kırmızımız. Seni eleyelim. Çok iyisin arkadaşım. Hadi. Hop, kırdım yeşili. Gel sen. Gelsene sen de. Of. Abi hiç mi altın? AFK lan çocuk. Lan nasıl çocuk? Hayır! Hayır! Bir dakika, şey olacağım şimdi. Darkness. Kolay!